Ayda milyonlarca lira kazanmayı kim istemez? Biz size kimin istemeyeceğini anlatalım. Bir insan düşünün, 300 kitabı olsun. Her kitap onlarca baskı yapsın, 80 dile çevrilsin. Milyonlarca satılsın, internet sitesinden milyonlarca kez indirilsin. Bir insan düşünün, ayda binlerce dolar gelir elde edebileceği yüzlerce internet sitesi olsun ve bu sitelerine reklam dahi almasın. Bir insan düşünün, Ramazan programlarına çıkan kişilere yüz binlerce lira verilirken bu insan sadece Ramazan'da bir saat değil, 10 yıl boyunca her gün sabahlara kadar canlı yayın yapsın ama hiçbir ücret almasın. Bir insan düşünün, yaptığı program RTÜK tarafından en çok izlenen programlar arasında gösterilsin. Böyle bir kanalın reklam gelirleri milyarlarca lira olsun ama bu kişi yaptığı programlardan hiçbir ücret almasın. Bir insan düşünün, 40 yıl boyunca hayatını bu saydıklarımızı yapmaya adasın. Fakat bunların karşılığında 1 TL dahi almasın. Bunu da Allah'ın sizden ücret istemeyenlere uyun. Onlar hidayet bulmuş kişilerdir. Emrine istinaden yapsın. Halbuki bu kişinin kitap telifinden, televizyon ve internet reklamlarından, televizyon programlarından elde edebileceği gelir bugünkü değeriyle milyarlarca Türk lirasıdır. Böyle bir insan gördüğünüzde bu insanın tüm bunları maddi güç için değil, sadece Allah'ın rızasını kazanmak için yaptığını hemen anlamaz mısınız? Şimdi bu insan nerede dersiniz? 2,5 yıldır kendisini çok seven arkadaşlarıyla birlikte Silivri cezaevinde. Peki bu insan ne yaptı? Dünyanın en büyük mason localarında İslam'ı anlatabilmek için masonlarla yoğun bağlantılar kurdu ve ilk defa bu kişi sayesinde masonlar ve tapınak şövalyeleri Kur'an'la tanıştı ve namaz kıldı. Oysa aynı kişi masonluğu Türkiye'de 1985 yılında yazdığı Yahudilik Masonluk kitabında anlattığı için 10 ay akıl hastanesine kapatıldı. Ne ironik ki şu anda da mason olmakla suçlanıyor. İsrail'in başta Türkiye olmak üzere İslam dünyasına tehdit olmasının önüne geçmek, Gazze'deki zulmü sonlandırabilmek için devletin bilgisi dahilinde İsrailli yetkililer ve hahamlarla görüştü. Mavi Marmara krizinde kamu diplomasisi yürüterek Türkiye'den özür dilenmesi ve tazminat ödenmesinde etkin rol oynadı ama İsrail ajanı ilan edildi. Şaşırtıcı değil mi? 40 yıldır kendisine tek bir gün ayırmadan insanları amaçsız, sevgisiz, huzursuz bir yaşantıdan kurtarmayı hedefledi. Sadece Müslümanlara değil, diğer tüm fikir ve inançtakilere, hatta Allah'a inanmayan insanlara dahi sevgiyi, saygıyı ve adaleti anlattı. Onlara tesadüfen oluşmadıklarını, özel olarak yaratıldıklarını ve çok değerli olduklarını gösterdi. Onlara yaşamlarının amacını hatırlattı. Bunu yaparken 7'den 70'e toplumun her kesimine hitap etmek için bilinen ezberleri bozdu. Yeri geldiğinde dans etti, şarkı söyledi. Yeri geldiğinde Kur'an'dan ayetler okudu, İncil'den, Tevrat'tan sevgiyi öğütleyen sözleri anlattı. O sadece kendi çevresinde, kendi mahallesinde değil, tüm dünyaya İslam'ın güzelliklerini anlatmayı görev edindi. Bu görevi de Kur'an-ı Kerim her Müslümana emrettiği için üstlendi.
Türk halkının tamamına yakını her gün kadınlı erkekli düğünler yapar, dans eder, sevdiklerine maddi yardım yapar, sevdikleri insanlarla yaşar, evlenir, boşanır, çocuk sahibi olur ya da olmaz. Ama bir kısım medya bütün bunları yapan bir topluluğu hedef aldığında, doğal hayatın güzelliklerini bu insanlar üzerinden organize bir suç gibi gösterdiğinde, iftiralar yayarak insanları aldattığında maalesef toplumun bir kısmı bu illüzyona aldanır. Oysa Allah Kur'an-ı Kerim'de size bir haber geldiğinde etraflıca araştırın, yoksa bir topluluğa zulmetmiş olursunuz diye bildirir. Doğru olan bir insanı ve bir topluluğu yaygınlaştırılan sevgisiz haberlere göre değil, hakkaniyete ve vicdana göre değerlendirmektir. Hayatı boyunca Kur'an'a uyarak yaşama titizliğine sahip bu insana, geçen bu 2,5 sene içinde yüklenen hiçbir suçla ilgili tek bir somut delil sunulamadığını bilmek, iftiralara değil, hakkaniyete göre karar vermenin önemini bir kez daha gösteriyor kuşkusuz. Şüphesiz Allah adaleti emreder, emrini her cuma duyarız. Bunu hayatımıza yansıtmak Allah'ın emridir. Bu nedenle illüzyona aldanmayın. Güzellikleri çirkinlik, doğruları yanlışlık gibi gösterme görevini üstlenmiş deccali odaklardan uzaklaşın. Doğruyu görmek ve anlamak kolaydır. Vicdanınızı izleyin. Önüne çekilen sinsi perdelerden arınmak insanı temiz akıllı ve adil yapar. Ve unutmayın, Allah temiz akla sahip olanları sever.